Kaç buradan lan. Ha, o pompalıyı saplayacağım şimdi bak. Dikkat et. Yavşak seni. O. Hadi eyvallah. Dikkat et. Sesi duydum. İçeride. Bay bay. Ha. Kim attı lan? Kankim gel. Come bro come. Bomb. Bombayı vuracağım hadi lan. Ya ne oluyor lan? Ya durduğum yere sokayım ya. Bu ne ya? Bak o da ölecek şimdi ya. Allah'ım.